Neyse.
Anne.
Arkadaşlar ben size başka oyunları göstereyim.
Anne üstümü giyinmeye gidiyorum.
Arkadaşlar burada merhabalar. Arkadaşlar Minecraft'ta size yeni bir şey.
Görüşürüz.
Ne oldu Azam?
Bir şey olmadı, kıyafetlerimi giysin.
Yeni bir şey göstereceğim. Şimdi önce şuna bir bakalım. Bakın. Ha, orada burada kalmıştık. Ben burada bak. Elmas kılıç var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ha, biz burada kalmıştık. Elimde sadece bir tane odunum var. Ve demirim, dört tane demirim var. Burada kalmıştık. E,
Kerem sen de giyin.
şu an burada dışarıya çıkmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar bu gerekli. Dışarıya çıkamazsak size evimizi gösteremeyiz. Ama çıkabiliriz. Hop, düştüm aşağı. Ha. Neyse, elmas kazmam var. Bir dakika lan, kazarak çıkayım. Doğru lan, kazarak çıkayım. Niye ben bunu yapmıyorum ki? Elmas kazmam canı azalacak ama yani çıkmam gerekiyor. Bir dakika. Lan şunu şuraya koy.
Bugün içimden şey geliyor. O Ömer Asaf var ya, intikam alacak gibi geliyor.
Neden? Heh, azamak dışarı çıkabiliyor. Hı?
Anne. Futbolu nasıl oynasa biliyor musun?
Aa, demir olsun olsun. Şu an biz dışarıya çıkarak oynamaya çalışıyoruz. Nasıl dışarıya çıkacağımı?
Kerem.
Ha, ne?
İstersen videoyu kapat.
Neden?
Çünkü biraz da eve gidip üstünü giy. Sen oradan da futbola git.
Ya ar tamam bir dakika. Arkadaşlar o kadar şeyim var. O kadar elmasım elmasım var.
Anne.
Ama bir kömürüm yok. Böyle şey.
Onları mı giyeceksin Azam?
Sonra sonra.
Atleti de ters giymiş içine ya. Gel buraya.
Yavaş.
He?
Yavaş. Atletimi kim?
Bunları giymeyeceksin mi?
Bunları giysen.
He. Giymek istemiyor mu bunları?
Bunları giysen.
E niye o çorabı aldın eline?
Hani sonra giyip giysin.
Niye?
Tamam ver.
Ayakkabı mı acıtıyor ayağını?
Hayır.
Ee, sebebi ne bu sıcakta? Ayakkabı mı bol geliyor anneciğim?
Hayır.
Söyle bebeğim söyle, kızmam.
Hayır.
E niye öyle bir şey yapıyorsun o zaman?
Ya ilk başta öyle yaptırmıştın ya, o yüzden.
Hayır, o çorabı giydirmemiştim ki hiç bunun altına.
Sonra giydirmiştim.
O arkadaşlar dışarıya çıkıyor.
Bunun altına giydi. Uf, ne kadar terli ayakların.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar evimi gündüz gösteririm.
Uzat ayağını da.
Şimdi uyuyacağım.
Ben çorabı çektikçe sen de ayaklarını çekme geri.
Heh, eve geldim. Uyuyayım arkadaşlar bir. Tatlı kılıç, ay elmas kılıç.
Kalsın orada, bir şey olmaz.
Şimdi bakın arkadaşlar. Hmm.
Gözlüğün nerede?
Gözlüm evde.
Aha burada ya.
Hı hı.
Aha masada ya.
Hı hı.
Görmüyor musun?
Arkadaşlar bakın evimiz böyle.
Ben de bakabilir miyim? Tamam, çok güzel.
Ben yaptım.
Çok harika. Gel.
Kerem hadi.
Bir dakika.
Gel buraya gel. Gel çıkar şunu. Çıkar. Şu atletini düz giymeyi bir öğretemedim sana.
Anne ne alaka? Ben aceleyle giriyorum, giyiyorum bunları.
Aceleyle giyersen o zaman daha çok uzun sürer işin. Çünkü yanlış yapıyorsun.
Su.
Arkadaşlar elmas kılıcımla herkese
Bugün hocana parayı vermeyi unutma.
tek atıyorum.
Ben mesaj atayım mı hocana?
Yok yok.
Hemen yemek toplama gerekiyor.
Kerem kalk.
Tamam.
Anne çantam ve su. Ve bir dışarı.